Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün renklerden de anlayacağınız üzere nazar boncuğu takım lif çalışmasına başlayacağız inşallah. Lif örmeye yeni başlayanların tercih edebileceği kolay ve çeyizlere, bohçalara, günlük kullanıma çok yakışacak takımlardan bir tanesi. Aynı zamanda dediğim gibi yıldız tekniğiyle öreceğiz. Yeni başlayanların elinin alışması adına yapılabilecek en güzel takımlardan bir tanesi. Saks mavisi, sarı ve beyaz kullanacağım. Nazar boncuğu renkleri şart değil. Dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Tercih edildiği için ben bu renklerle çalışacağım. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp 2, 3, 4 kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçelim. İlk olarak koyu saks mavi rengimizle başlıyorum. 5 veya 6 tane zincir çekelim. İpimi dolamadan ilk baştaki yuvamızın içerisinden bir tane ilmek aldım. Kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincir yuvası oluşturdum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yıldız tekniğinde fıstık dolgularımız üçlü olacak ama sadece bu orta göbek için 4 dolgulu alacağım. 1, 2, 3, 4 dolgulu bir fıstık aldım. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım. 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Yine zincir yuvamın içerisinden 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım ve yine 2 tane zincir. İpimi doladım. Yine zincir yuvasının içerisinden aynı şekilde 3. fıstığımı alıyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım. 2 tane zincir. İpimi doladım. Toplamda 6 tane 4 dolgulu fıstık alacağız. 3, 4. Topladım. Kapattım. 2 zincir. 3, 4 dolgulu 5. fıstığımı aldım. Topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım. Ve son olarak 2 zincir. 4 dolgulu yine 6. fıstığımızı kapattım. 2 tane zincir çektim. Şöyle de hafif el ütüsü yapalım. İlk baştaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitleyip bir zincir çekip ipimi kopardım. Bu bizim orta yuvamız. İşimin arka tarafından tığımı son yuvaya takıp bir tane ilmek çıkartıp kopardığım iple bir zincirle düğümledikten sonra kalan ipi fıstık aralarına çekme yapın. Ondan sonra kesebilirsiniz fazlalığını. Ama mutlaka çekme yapın kesmeden önce. Bu orta kısmımız. Şimdi sarı rengimi alıyorum.
Tığıma sabitledim. Aralarda ikişer zincir çekmiştik. Herhangi bir zincir yuvasına sarı ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Şimdi artık 3 dolgulu alacağım fıstık dolgularımı. Yıldız tekniğinde 3 dolgu yeterli. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinde yine bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bir tane tek fıstık yaptım. İpimi yine uzattım. Tekli fıstığın tepesinden 3 dolgulu bir fıstık aldım. İpimi doladım. Alttaki zincir yuvasının içerisinden yine ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte topladım. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bir daha ayrıca zincir aldım. Yine arası iki zincir. İpimi doladım. Bir yandaki yuvaya bir tane tekli fıstık aldım. Kapattım. İpiniz ince ise bu sırayı da 4 dolgulu yapabilirsiniz fıstıklarınızı. Kalınsa 3 dolgu yeterli. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık aldım. İpimi doladım. Alttaki yuvadan tekrar ikinci fıstığımı aldım. İkisini birlikte topladım. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincire sabitledim. Ayrıca bir zincir. 6 tane yuvamız var. 6 tane dilim oluşturacağız ve dilimimizin birinci sıraları yukarılarda birer tane fıstığımız var. İpimi doladım. Üçüncü yuvanın içerisinden yine bir tane 3 dolgulu tekli fıstık aldım. Tek olarak kapatıyorum öncelikle. Sabitledim. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir sabitleme, bir ara zincir, toplam 2 zincir. 6 dilimi de sıra sonuna kadar aynı şekilde tamamlayalım. Önce tekli fıstık kapattım, bir zincir, tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım, İkisini bir kapattım, 2 zincir. 2 yuvamız kaldı. Videoyu durdurmayacağım. Önce bir tane yandaki yuvadan tek fıstık kapattım. Daha sonrasında tekli fıstığın tepesinden bir, dipteki yuvadan tekrar bir, ikisini bir kapattım. 2 zincir ve son yuvamız. Önce bir tane tek fıstık alıyorum. Tek olarak kapattım. Bir zincirimi çektim. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık aldım. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım.
İkisini bir kapattım. 1 2 zincir. 6 tane dilimimizi bakın oluşturdum. Baştaki yuvaya ipimi dolamadan kaydırma tekniğiyle sabitleyip sıramı bitirdim. İşimi yine arka tarafından tığımı takıp bir ilmek çıkardım. İlmekle bir tane zincirle düğüm yaptıktan sonra yine fıstık aralarına fazla ipimin çekimini yaptım. Şöyle de hafif el ütüsü yapın arkadaşlar. Araları 3 zincir yapmayın, çok açık olur. Şimdi beyaz ipimizi alalım. Önce tığıma sabitliyorum. Daha sonrasında sarılar bizim dilimlerimiz. Yukarılarda birer tane fıstığımız var. Fıstığın sağ tarafındaki yuvadan ipimi sabitledim. Burası bizim dilim başı. İpimi uzattım. Dilimin başında önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. İpimi uzattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım, kapatmıyorum. Dipteki yuvadan, yani başta aldığımız yuvadan tekrar ikinci fıstığı aldım. Yine kapatmadım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığı aldım. Üçünü birlikte topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapattım. Bir zincirle sabitledim. Şimdi ikinci sıradayız ve iki tane fıstığımız olması gerekiyor yukarıda. Dilimin sonunda, bakın sıra değil, dilimin sonunda zincirden önceki son yuvada bir artırma fıstığı yapacağız. Kapattığım yuvadan bir fıstık, dipteki son yuvadan tekrar ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte topladım. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir tane sabitleme zinciri benim elime göre yeterli. Eliniz çok sıkıysa iki tane yapabilirsiniz yine. Ben aradaki çizgiler çok açık olsun istemiyorum. O yüzden bir zincir yeterli. İpimi doladım. İkinci dilimin başına. Bakın buralar bizim dilimlerimiz. Dilimin başındaki yuvadan bir tane tek fıstık aldım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım dipteki yuvadan. İkinci fıstık. İpimi doladım. Sondaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yıldız tekniği olarak topladım ve kapattım. Bir zincir. Şimdi yine artırma. Dilimin sonuna geldiğim için artırma. 6 dilimimiz var. Altısında da mutlaka artırma yapacağız. Kapattığım yuvadan bir fıstık. Dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini bir kapattım. İkinci dilimi de tamamladık. Yukarıda ikişer tane fıstıklarımız var bakın. Arada bir zincir. İpimi doladım. Üçüncü dilime geçiyorum. Baştaki yuvadan önce bir tane tek fıstık.
Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstık, ipimi doladım. Sondaki dilimin sonundaki yuvadan, yani yandaki yuvadan üçüncü fıstık. Üçünü bir topladım. Yine tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Şimdi yine dilim sonunda artırma. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan iki. Artırma fıstıklarımızı ikili kapatıyoruz. Yıldız tekniğini üçlü kapatıyoruz. Artırma fıstıklarımızı iki fıstık olarak. Ve yine bir zincir. 3 dilimimizi yaptım. Kalan 3 dilimi de buradaki gibi aynı işlemi uygulayarak dilimin başında tekli fıstık, arada üçlü yıldız tekniği ve dilimin sonunda ikili artırma fıstığı yaparak sıra sonuna kadar tamamlayalım. İkinci sıramızın sonuna geldim. Ortadaki maviyi sıra olarak saymıyorum. Birinci sıramızda bir fıstık sarıda, ikinci sıramız beyazda iki fıstık var her dilimde. Şimdi bir zincirimi çektim. Dilimin başındaki yuvaya, sıra başındaki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitleyip ipimizi burada kopardım yine ve şöyle hafif el ütüsü yapıyorum. Şimdi yine koyu mavi alıyorum. 3 ve 4. sıramız koyu mavi ile olacak arkadaşlar. İpimi birazdan saklamasını yaparım. Yine herhangi bir dilimin başından bakın. Zincirler bizim dilim aralarımız, diğerleri dilimlerimiz. Dilimin başındaki yuvadan ipimi sabitledim. Dilimin başında yine önce tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Yıldız tekniği olarak. Şimdi dilimin sonu buradaki yuvam. Bu yuvaya gelene kadar yıldız tekniğiyle devam ediyoruz. Yani üçlü fıstıklar. Kapattığımız yuvadan bir, dipteki yuvadan 2, sondaki yuvadan 3. Üçünü bir kapattım. Dilimin sonuna geldim. Birinci dilimin zincirden önceki yuvadayım ve burada ikili artırma fıstığı. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan tekrar ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir. Dilimimizde üçüncü sırada 3 tane fıstığımız oldu. Kalan 5 dilimi de aynı şekilde yapacağız. İpimi doladım. Dilimin başındaki yuvadan bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım.
Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım dipteki yuvadan ikinci fıstık. İpimi doladım bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi yine kapattığım yuvadan bir fıstık, dipteki yuvadan bir fıstık ve sondaki yuvadan bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Dilimin sonuna geldim. Zincirden öncesi. Artırma fıstığı. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan tekrar bir. İkisini birlikte kapattım. İkinci dilimi de tamamlamış olduk ve yine 3 tane fıstık. Artırma fıstıklarını unutmayalım. Dilimin sıranın sonuna kadar her dilimin başında önce tek fıstık, daha sonra üçlü yıldız tekniği, daha sonrasında dilim sonuna gelince ikili artırma fıstığı. Üçüncü sıramızın sonuna geldik ve her dilimde 3 tane fıstığımız var arkadaşlar. Toplamda 6 dilimimiz vardı. Bir zincirimi çektim ve dilimin başındaki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim. Şimdi bu renkle bir sıra daha yapacağız. Dördüncü sırada aynı renk olacak. Önce dilimin başında tek fıstık, tek olarak kapattım. Şimdi dilim sonuna gelene kadar üçlü yıldız tekniği, yani altta 3 tane fıstık var. 3 tane yıldız tekniği fıstık yapacağız. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Üçlü dediğim olay tığdaki 3 tane fıstığı aynı anda toplayıp kapatıp, bu bir fıstık. Şu yukarıdakini sayıyoruz. Burayı saymıyoruz. Üçlüyü kapattım, bir fıstık oldu. Yıldız tekniği. Şimdi iki tane daha yapacağız aynı şekilde. Kapattım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım. Bir tane daha kapattım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve sondaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım. Şimdi dilim sonuna geldiğim için artırma fıstığı. Yine ikili olarak kapatacağız. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir, ikisini bir kapattım.
Birinci dilimimiz tamam. İkinci ve diğer dilimler aynı şekilde. Dilimin başında tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Dilimin sonuna kadar üçlü yıldız tekniği. Kapattım yuvadan bir. Dipteki yuvadan bir. Bir yandaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım. İki tane daha yapacağız. Kapattığım yuvadan bir. Dipteki yuvadan bir. Bir yandaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir. Dipteki yuvadan bir. Sondaki yuvadan bir. Üçünü bir kapattım. Dilim sonuna geldiğim için yine artırma fıstığı. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan tekrar bir. Dördüncü sıramızda bu şekilde devam edip sıra sonuna kadar gelelim. Dilimlerin başında dörder tane fıstığımız olacak. Dördüncü sıramızın da sonuna geldik. Her dilimde 4 tane fıstığımız var. Bir zincir çektim. Sıranın başındaki yuvaya ipimi sabitleyip burada ipimizi koparıyorum. Renkli olan kısmımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasını istediğiniz kadar sayıda büyütüp beyazla öreceğiz. Ondan sonra kenar oyasını yapacağız. 8 yapanlar da var. 9 sıra olarak yapanlar da var. 10 sıra yapanlar da var. İdeali 8 sıra olarak yapalım biz. Sizler elinizin ölçüsüne göre istediğiniz kadar yükseltin. Beyaz ipimle herhangi bir dilimin başındaki yuvadan sabitledim. Teknik hep aynı. Dilim başında tekli fıstık. Dilim sonuna gelene kadar üçlü yıldız tekniği, dilimin sonunda ikili artırma fıstığı. Kaç sıra istiyorsanız her dilimin üzerinde o kadar fıstık sayısı olacak. 8 sıra istiyorsanız burada 8 tane olacak arkadaşlar. Tekli fıstığın tepesinden bir, dipteki yuvadan bir ve yandaki yuvadan bir alarak üçlü yıldız tekniğiyle dilimin sonuna kadar gelelim. Bakın 3 tane fıstık kaldı. 3 tane daha yapalım. Dilimimizin sonuna geldim. Bakın burada zincirden önceki yuvadayım ve burada ikili artırma fıstığı. Lifimiz bitene kadar her dilim sonunda artırma yapmayı unutmayalım. Artırma fıstıklarını ikili olarak kapatalım. Birinci dilimi tamamladık. İkinci ve diğer dilimler de aynı arkadaşlar.
Dilim başında tek fıstık, dilim sonuna kadar üçlü yıldız tekniği, dilimin sonunda ikili artırma fıstığı. Sıranın sonuna gelince yine buraya sabitleyeceğiz diğer sıralarda olduğu gibi. Bir üst sıraya çıkış yapacağız. Dediğim gibi bakın 5. sıra beyazda 5 tane fıstığımız var. 6, 7 ve 8. sırayı beyaz olarak. Bundan sonraki sıralar hep beyazda. Modelimiz sadece şu orta kısımda kalmış oluyor arkadaşlar. 4 sıra, 5 sıra, 6 sıra, kaç sıra örmek isterseniz o kadar sıra beyazda yapalım. Ben 8'de bırakacağım. O yüzden 4 sıra daha örüp gelelim. 8 sırayı tamamladım arkadaşlar. Maviden sonra 4 sıra beyaz yaptık. Buradan sonrasını 10 sıra yapabilirsiniz. 9 sıra yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. İstediğiniz ölçüye kadar ulaştırabilirsiniz. Video için benim için yeterli. Şimdi burada kenar oyasına geçeceğim. Aslında istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz ama bu modelde en çok kullanılan kenar oyası tek fıstık üzeri pıtırcıklar. İlk baştaki yuvaya 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi dolamadan fıstığın tepesine sık iğneyle sabitleyip bir pıtırcık. 3 zincir çektim. Yine fıstık tepesine ikinci pıtırcığımı yaptım. Arada ben 2 zincir alıyorum. Fıstık boyutum elime göre yeterli. Sizler kasma yapmayacak, marullama yapmayacak şekilde 3 zincir de çekebilirsiniz. Bir yandaki yuvaya yine 4 dolgulu bir fıstık. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir üzerine bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcığım. 2 zincir, bir yandaki yuvaya yine bir fıstık. Her yuvaya bir fıstık üzeri pıtırcık yapacağız. Hiçbir yuvaya atlama yapmayacağız. Farklı kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Ama bu modelin asıl oluşturan kenar oyası buydu. Ben sizlere bunu göstermek istedim. Şurada dilim sonunda bir yuva var. Dilimin başında da bir yuva var. İkisine de fıstık yapacağız arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Burayı beraber yapalım. Dilim sonuna kadar geldim bakın kenar oyasına. Dilimin sonundaki yuvaya fıstığın üzerine pıtırcığı yaptım. Burada sadece bir zincir aldım. Dilimin başındaki yuvaya da yapıyorum. Bir fıstık, 4 zincir, bir pıtırcık, 3 zincir, ikinci pıtırcığım. İkincide 4 zincir çekmiyorum. Birinciyi sabitledim sık iğne bir zincir boyutunda olduğu için ikisi eşit olması adına ikincide 3 zincir alıyorum. 2 zincir çektim. Bir yandaki yuvaya yine geçiş yaptım. Bu şekilde kenar oyasını tamamlayalım arkadaşlar.
2. Bakın şurayı aynı şekilde yapacağız. Sıra sonuna kadar kenar oyasını tamamlayalım. Kenar oyamızı tamamladım. Modelimizin son haliyle sizlerleyim arkadaşlar. Çok büyük değil. Boyutunu merak edenler için hemen net ölçü vereyim. Video için benim için yeterli olduğu için 8 sıra ördüm. 8 fıstık olana kadar artırma yaptım. 25-26 santim. Sizler dilerseniz 9-10 sıra yapıp bu beyaz kısmı büyütebilirsiniz. İsterseniz ortadaki sıralarla da değişiklik yapabilirsiniz. Beyazı 2 sıra yapabilirsiniz. Sarıyı 2 sıra yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Dilediğiniz şekilde ucu açık bir model. Lif örmeye yeni başlayanların, yıldız tekniğine elimiz alışsın diyenlerin, siparişe de yeni başlayanların yaptığı takımlardan bir tanesi. Benim de yıllar önce ilk sipariş takımımdan, modelimden bir tanesi. Nazar boncuğu yuvarlak lifi bugün sizlerle çalışmış olduk. Hala istek almıştı. Umarım sizlere de bereketli olur diyorum. Bir videomun ve modelimin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.